Yeşil, o zaman mor yap. Belli bir şey olsun. Aynı olan robotları şey yap. Aynı olan robotları çiz. Evet. Aa, yeşil de belli oluyormuş Koray. Ben belli olmuyor sanıyordum.
Anne, ipi de bağladım ben.
Heh. Evet. Hadi diğer robotları bağla birbirine.
Hadi anne, ben kahverengi.
Tamam. Ben sırayla sana vereyim, sen yap, tamam mı?
Hepsini ver.
Evet, hepsini vereceğim. Hadi gel. Şimdi aynı olan robotları birbirine bağla. Ben de bağlayayım.
Anne, kahverengiyi boyuyor.
Bak şimdi mesela ben şunu birbirine bağlayabilirim.
Anne ben sana birbirine bağlayabilirim.
Aynısı olacak ama. Robotlar aynı olacak. Koray, göremiyorum ben seni.
Bak, bağladım.
Evet, 3 tane. 3 taneyi birbirine bağlayacaksın.
Bak, bağladım robotu.
4 tane yok. Evet, 3 taneyi birbirine bağlayacaksın. 3 tane aynı. Onu bağlayamazsın. Onun benzeri yok. Bak mesela şunu bağlayabilirim ben bak. Bağladım.
Evet.
Sen de bağla.
Mesela ben de turuncuyu bağlayabilirim.
Al, turuncu burada.
Hani aynı diğer turuncu.
Tamam.
İstersen ben de laciverte boyayabilirim. Şimdi nerede mi?
Hangisini bağlayabilirsin? Bak bakalım. 3 tane aynı olanı birbirine bağlayacaksın. Robotların üçü de aynı olacak. Bakalım bakalım bulabilecek misin? Çok zor değil ama.
Anne.
<clears throat> 3 tane aynı olacak. 3 tane aynı olacak.
Ay,
3 tane.
iki tane olsun.
2 tane olmaz. 3 tane olacak.
Hadi iki tane.
2 tane olursa yanlış olur. Bak bakayım başka ne var?
Yani.
Yani bir sürü robot var. O yoksa başka bir robot vardır. Bul bakalım. Hemen pes etmek yok. Mesela ben buldum bile.
Hani nerede?
Bak bunu bağlayacağım birbirine. Bak bu aynı.
Ha, o mu anne? Anne, bu ikram yok.
Hadi sen de bul. Buldun mu?
Evet.
Süpersin. Sıra bende mi?
Evet.
Tamam. Aha bak ben de buldum. 1, 2, 3. Bak bağladım.
Evet.
Sen de bağla. Bul şimdi.
Ama gözlüğünü bağladı.
Evet. Hadi şimdi sen yap.
Hadi
Aldım. Oradan renkleri seçebilirsin.
Anne ben sarı renk yapacağım.
Tamam.
Sen de sarı renk yap.
Tamam.
İkimizde de sarı var.
Tamam. Şimdi sen bulacaksın.
Hayır anne o benim.
O senin miydi? Pardon. Bu da benim.
Yok yok o benim değil.
O zaman bunu alayım. Tamam.
Tamam.
Hadi sen şimdi bağla.
Anne ben şimdi sarıyı boyayacağım.
3 tane aynı olacak. Bakayım. Hangisi? 3 tane aynı olacak.
Anne üç kendi.
Evet. Hadi bakalım.
Nerede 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 nerede?
Bul bakalım. Ama bence sen bulursun.
Ama nerede?
Bul bakalım. 3 tane aynı robot yan yana.
Sayı.
Evet, harikasın.
Oraya sayı.
Evet, bağla şimdi onları.
Ben de bağladım.
Tamam. Ben de bağlıyorum o zaman. Bak. Bunları bağlıyorum birbirine. Bağladım.
Hayır anne öyle olmaz.
Neden?
Çünkü öyle sen kayıyorsun. Bak böyle bir tane olması gerekiyor. Bir tane.
Ha, bir tane mi? Tamam.
Evet.
Sıra sende şimdi. Sen bağlayacaksın birbirine.
Ben sana küsüyorum. Oynamayacağım.
Oynamak istemiyor musun?
Ben sana hemen öyle küsüyorum oyundan. Gidiyorum. Sonra sırana oradan başka bir arkadaş arıyorum.
<laughs> Salondan başka bir arkadaş mı bulacağım?
Evet.
Var mı?
Bu.
Kim var? <laughs> Ayıcığınla mı oynayacaksın?
Evet.
<laughs> Hadi 3 tane robot bul. Sıra sende. Senden sonra ben bulacağım.
Evet.
Buldum. Hadi sen de bul.
Ben tamam.
Al, turunculu bul. Hadi bakalım.
Turuncu nerede?
Bul bakalım. Bence bulursun. Ben seni bulacağına inanıyorum. Yaklaştın.
Ne?
Turuncu. Onlar bağlanmış. Bak, maviyle bağlanmış. Turuncu.
Turuncu hani nerede nerede nerede?
İyi bak, yavaş yavaş, acele etme.
Hayır nerede diyorum ben?
Sakin. Nerede acaba? Bak bakalım turuncu nerede var? Aa, turuncu var, mor var, mavi var.
Aa, turuncu.
Evet, ama sen biliyorsun zaten, bence beni işletiyorsun.
Ay.
Evet, bağla bakayım.
Anne.
Ne yapıyorsun? Heh, hadi. Bağla birbirine. Tamam. Şimdi ben de bağlayayım.
Ay, ay ben gözünü bağladım.
Tamam. Ben de bunları bağlıyorum. Pıt pıt.
Ben yine mor
Sen de bağla şimdi. Sıra sende, evet. Mor bağla hadi.
yapacağım.
Morları bağla. Mor.
Ben kırmızı yapacağım.
Hadi bakalım.
Kırmızı nerede?
Kırmızı.
Mesela kırmızı bu.
Ama o tek.
Okey. Anne mesela.
Bak ne diyor? Üçerli gruplar halinde duran robotlar saklı. Yan yana ya da yukarıdan aşağı arada duran üçlüleri bulup üzerlerini çizer misin diyor. Yani üç tane aynı robot yan yana yukarıdan aşağıya ya da aşağıdan yukarı ya da sağdan sola ya da soldan sağa.
Ama daha bir tane siyah varmış.
Al. Var burada da siyahlar bak. Hadi. Bağlayayım mı ben? Ha, ben buldum bir tane.
Anne nerede?
Bence sen de bulursun.
Kırmızı nerede?
Koray, purple hangi renk?
Ne?
Purple hangi renk? Purple hangi renk?
Anne ben yeşil yapacağım.
Yeşil mi yapacaksın?
Evet, bu yeşil değil.
Yap bakalım yeşil. Hangisini bağlayacaksın ama birbirine? Onu merak ediyorum ben.
Ama anne bu maniya değil ki.
Yeşil mi onlar? Evet, haklısın bence de.
Evet yeşil, bu yeşil yapmamız gerekiyor. Ondan sonra kızacağım.
O zaman pembe. Pembeyi bağla.
Bak anne şimdi sen bu mani yapınca ben anlatayım.
<laughs> Çizdim. Al bakalım. Şimdi pembeyle yap.
Evet.
Pembeli robotları bağla birbirine.
Anne sen çiçeğe öyle vuracaksın ve öyle ölecek.
Olur mu? Çiçekler de canlı.
Anne ben öyle büyütüyorum. Bak şimdi büyütüyorum, büyütüyorum. Şimdi vur.
Pıt. Düşmedi, sağlam olmuş. <laughs> Tamam. Hadi bakalım şimdi. Şimdi morlara bakacaksın. Mor. Mor robotları birbirine bağlayacaksın. Nerede mor var acaba? Bana morları yok, pembeleri gösterir misin bana?
Pembe.
Bağla bakayım onları, aferin sana. Bence sen bunu biliyorsun da ve benimle oyun oynuyorsun gibi geliyor bana.
3 tane de pembe.
Evet.
Anne ben de işte bu arkadaşımı keserdim o robotunu. Keşke o benim kalemimi kapsardı, her yerimi aslardı. Keşke.
Keşke mi?
Evet.
Şimdi başka var mı acaba bağlamadığımız?
Anne bak. Bak.
Ha, onu da boyamışsın belli.
Bak.
Gördüm. <laughs>
Şöyle şöyle.
Koray, bunlar aynı mı şimdi? Hepsi. Bakayım başka var mı?
Anne.
Bitti. Bence de bitti. Şimdi teker teker yapalım bak. Şöyle bip, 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 bip. Bitti mi? Sence robotlar?
Hı hı.
Bip, Peki gel bakalım. Şimdi şuna bakalım. Doğru yolu göster diye bir oyun varmış. Onu da bakalım.
Bitmedi anne, daha varmış.
Bitmemiş. Göster bakayım, ben fark edemedim. 3 tane yan yana robot. Aynı olacak.
Bak. Bunu var.
Ama 3 tane yan yana aynı olacak.
Bak bu var.
2 tane değil, 3 tane olacak.
Bak.
Şöyle yapalım.
Bak anne.
Heh.
3 tane var ve bir tane var.
3 tane yan yana olacak.
Anne, ben şuraya bir şey çiziyorum.
Bence bitti. A yap bakayım oraya. A'yı nasıl yapıyorsun? Ay, kalem tutmanı sevsinler seni.
A.
Evet, B yap.
Ama B'yi ben bilmiyorum.
Evet, B. Şuraya bir çizgi at.
Ama bu 3, 3.
Tamam, şuraya bir tane çizgi atarsan B olur.
B.
Aşağı doğru, aşağı doğru atarsan çizgiyi B olur. <laughs> Hayır, şu üçü şöyle kapatırsan B olur.
Anne, buldum.
Bak burada ne var, ne diyor? İşte fotoğraf çekebilen bir insansız hava aracı. Bu insansız hava aracının görevi festival alanında.
Anne bak bu tane.
Evet. O ne? Festival çadırı mı? Neymiş bu? Gösteri. Ay göremiyorum. Koray okuyorum. Gösteri ekibi. Gel şimdi bunun da fotoğrafları varmış bak. Bununla da oynayabiliriz. Bakayım ne diyor.
Bir tekneden ne?
Baba arabasını nereye park ediyor?
Otoparka.
Peki uçakların park ettiği yere ne diyoruz biliyor musun?
Ne diyor?
Apron.
Akıyor.
Apron.
Akıyor.
Apron.
Akıyor.
Evet. Uçakların <laughs>
Akıyor. Akıyor.
apron. Evet.
Akıyor.
<laughs> Sen bilerek yapıyorsun bunu.
Akıyor.
Havalimanında uçakların park edildiği alana apron adı verilir.
Anne.
Bu yolcu uçağı da aprona park etmiş.
Anne hepsini.
Çevresinde ona destek için gelmiş küçük araçlar var.
Anne ben hepsini çekiyorum.
Ama o zaman gel tamam o oyunu oynayalım. Gel o zaman bir tanesini ben yapayım, gerisini sen yap, olur mu? Bak mesela şurada Cezeri'nin fotoğrafını çekmesi için şöyle gelmesi lazım.
Anne ben sana vereyim, sen yapıştır.
Evet bak şöyle. Şöyle.
Anne ben sana veriyorum, yapıştırıyorsun.
Tamam. Bak gelip Akıncı'nın fotoğrafını çekebilmesi için şöyle gelmesi lazım. Bir de Hürkuş'un fotoğrafını çekebilmesi için şöyle, şöyle.
Alo anne.
Ver daha.
Tamam.
Yapamadım.
Yaparsın annesi.
Ama yapamıyorum.
Başka yerden dene. Hemen aynı yerden denemek zorunda değilsin.
Yaptım.
Tamam annesi, başka yerden dene. Bir şey yok, panik yapma.
Anne oldu.
Tamam. Bak şöyle geliyorum. Dur, onun kağıdını sökmediğin için yapışkanlığı da olmamış. Şunu da şöyle geliyorum. Yok öyle değil bak. Kağıdı tut. Kağıdı böyle tut. Bak şöyle. Ne oldu? Hemen pes etme. Pes etmeyen kazanır, unutma. Evet.
Evet.
Oraya gelmez.
Gel.
Bak. Bunun fotoğrafını çekeceğim. Bunun fotoğrafını çekebilmem için buraya gelmem lazım. Buraya nasıl gelebilirim? Üstüne değil. Dur.
Dile.
Şöyle. Hadi getir bir tane daha çıkar şuraya.
Ha.
Bak bunun fotoğrafını çekebilmek için şöyle geliyorum.
Böyle mi?
Evet.
Aa anne bak. Böyle işaretler gidin diyor. Böyle de işaretler gidin.
Evet. Evet. Bak işte o yüzden işaretleri getirdik.
Evet.
Böyle.
Evet. Anne okula bir şey getirmez değil mi?
Tabii okula bir şey götürülmez.
Nasıl top götürmez.
Okulda zaten oyuncaklarınız, toplarınız yok mu annesi? Var. Yok muydu?
Bunun suyası yedi.
Evet. Onun yapışkan kağıdını şey yapmamışsın, çıkarmamışsın. Al yapıştır şimdi.
<laughs> Ver. Anne neden onları yırtıyorsun?
Bunları çıkarıp oynayacağız seninle.
Ha. Anne bak ha.
Bak bu ne?
Anne her şeyi kapatıp boyayacağız mı?
Hı hı. Ha sen şeye diyorsun.
Anne.
Kodlama.
Anne sana suyasını oyabilir artık.
Sence o olabilir mi oraya? Bir düşün bakalım.
Evet. Oraya koşuyor koşuyor çarpar ve buraya koşuyor ve buradan Diyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet, şuradan da
Peki bunun ismi Cezeri'ymiş. Cezeri'nin fotoğrafını nasıl çekebiliriz?
anne işaretleri ben çıkarabilirim.
Çıkar.
İşaretledim.
Gyrokopter. Ay çok güzelmiş Koray gyrokopter. Bak insansız hava aracı.
Ben kapatıyorum bulacağım.
Kapatıp bulacak mısın?
Evet.
Okulda oynadığın oyunu yapacağım diyorsun.
Evet.
Yap bakalım.
Hava aracılar.
Okulda nasıl oynuyorsun bu oyunu?
Bu kartları oynamıyorum.
Kim veriyor sana o kartları?
Öğretmenim veriyor.
Ne diyor sana?
Bu kartlardan birisinden vurduğu zaman hem de diyor. Ama öğretmen bunu demiyor. Ama öğretmen hava aracını ama ben yarın bunu okula götüreceğim.
Hava aracını okula mı götüreceksin?
Evet. Öğretmenime göstereceğim. Hava aracını da göstereceğim. Öyle parladı da uçuyor diyeceğim.
Onun ismi ne? Bunun ismi ne?
Yazın.
İnsansız hava aracı. Aferin sana.
Evet. Şimdi neredeymiş?
Bul bakalım.
Burada mı?
Bilmiyorum. Sen daha iyi bilirsin.
Burada. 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 Burada.
Nasıl oyun oldu bu? Ben anlamadım.
Anne
Bak bu da planörmüş Koray.
yanıyor musun?
Bak bu hava aracının ismi ne biliyor musun? Planör. Bak. Planör.
Yanıyor.
Bak bu da planörmüş.
O da mı yanıyor? O turuncu mu yoksa mavi mi?
Sarıymış bu.
Sarıymış.
Bak bu da sıcak hava balonuymuş.
Aa, bu da turuncu ve sarıymış.
Bak.
Aa, bu ne?
O da bakayım. Deniz uçağı. Koray bak bunu hem havada uçuyor, zorunlu hallerde de denize iniş yapabiliyor.
Deniz uçağı. Ama merdivende de varmış. Merdiven.
Niye deniz uçağı diyorlar biliyor musun?
Neden?
Şeyden dolayı. Şimdi deniz uçağı denize iniş yapabiliyor.
Anne balonlar varmış.
Evet, balonlar da var. Onları da vereceğim. Al. Bak.
Aa, anne bir çiçek balon, bir de helikopter.
Al. Şimdi nasıl oynayacaksın bunlarla? Bana da göster. Ben de oynayayım.
Aa anne, bir tane de daha çiçek balon. Anne, buradan hepsini boyayacağım. Öğretmenim boyaları hepsini çıkıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane.
Şimdi.
Ve 16.
Bik. Bik bik.
Ama anne bir
Aynı ama.
ya. Dokunma diyor.
Tam dokunmuyorum. Nasıl oynayacaksın? Ama bana da öğret. Ben bilmiyorum.
Ya.
Hadi öğret.
Ya anne öyle.